Arkadaşlar size Kontrol Bazı 6. bölümü yılbaşı özel bölümünü göstereceğim. Maalesef sınavlardan dolayı arkadaşlar biraz geç çekmek zorunda kaldım. Yani yarın falan gelebilir. İşte göstereyim size. VIP klip'e geldik. Buraya gördüğünüz gibi buraya da ekleyeceğiz. Tabii ki de bu kısımlar 6. bölümde olacak. Başka kısımları da göstereyim. Bu arada Azakistan olacak mı bölüm 6. bölümde? Tabii ki de olacak arkadaşlar. Burada toplar da var. Resurs hali koyacağım. Nedenini de söyleyeyim. Aslında ben yılbaşı yanına çakacaktım ancak sınavlardan dolayı böyle sınavlar yüzünden maalesef 6. bölümü çekemedim. Bu yüzden ya karne gününün olduğu gün gelecek ya da başka bir gün gelecek işte. Onu söyleyeyim yani. Biraz gecikiyor ya. En azından bir 300 sayfa kaldı. O 300 sayfa tamamlanınca bitecek. Böyle. Bir 600-700 sayfalık bir bölüm olacak. Son bölüm tabii ki bu arkadaşlar. Tabii ki de burada böyle yılbaşı kutlandıktan sonra aslında yılbaşının ortasındayken Türkiye ve Kuzey Kıbrıs kurtarılacak ve yılbaşına Türkiye ve Kuzey Kıbrıs'la beraber girilecek. Aslında biz girdik yılbaşına ama benim maalesef böyle yılbaşında işlerim olduğu için biz yılbaşında çok yerlere gittiğimiz için ondan dolayı ben 6. bölümü çekemedim. Bir de biz Zeynep'lerin oradaydık ondan dolayı. Neyse o zaman size göstereyim o zaman bölümün şeylerini işte. Gördüğünüz gibi burada Azakistan da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın başı böyle başlıyor. Sadece başını spoiler olarak göstereceğim. Geri kalanını zaten göreceksiniz. Hadi bakalım. Size başını göstereceğim. Sadece böyle küçük bir kısmını göstereceğim. Geri kalanı zaten yüklediğim zaman ilk gösterimde göreceksiniz. Aslında ben sürpriz yapacaktım ama böyle uzun zamandır gelmiyor 6. bölüm, ondan dolayı size spoiler olarak göstereyim. Emek verdiğimi anlamışsınızdır. Bakın.
Yuppi, bugün yılbaşı.
Bakın sadece burasını gösterdim arkadaşlar. Tamam mı? İnşallah yanlışlıkla filmin tamamını göstermem. Evet arkadaşlar böyleydi. Ben şimdi yapmaya devam edeceğim. 6. bölüm yapmaya devam edeceğim.
Biliyordum arkadaşlar. Aslında yılbaşı tatildi. Ama biz oraya bir yere gittiğimiz için böyle yapamadım. Böyle çok fazla video çekmekten yorulmuştum. Ondan dolayı özür dilerim size. 6. bölümü bayağı atamadığım için. Ancak 7 videolar hoşunuza gittiyse son videomu da izleyebilirsiniz. Son videomda benim böyle bir mutfak videom var. 12.si de 6. bölümün sonunda 6. bölümde çekeceğim. Ya da 6. bölüm hem yılbaşı özel hem de final bölüm olacak. Final bölümü ve yılbaşı bir arada. Arkadaşlar, ben biraz şey yaptım. Biraz geç kaldım böyle çekmek için. Ama akşam böyle belki çekerim. Belki bitmezse yarın olur. Ya, galiba yarın akşam gelir. Ya da bilmiyoruz işte. 20 Ocağın 20'si de falan gelir işte. Neyse arkadaşlar, o zaman hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.